Herkese merhaba ve kanala tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katılmanız, özellikle de bir süredir benimle birlikte olanlarınızın bana katılması benim için bir onur. Zamanınıza ve desteğinize sandığınızdan daha çok değer veriyorum, gerçekten öyle. Teşekkür ederim. Ve beni ilk kez dinleyenlere sıcak bir karşılama. Başlangıç. Herkese mutlu yıllar. Umarım bu yıl size sağlık, neşe ve belki de bir merak kıvılcımı getirir. Tam da bugün faydalanmayı umduğum şey. Ve neden yıla çoğu kişi için biraz tabu olan bir konu hakkında konuşarak başlamıyorsunuz? Yaşlılarda, özellikle 70 yaş üstü erkeklerde erkek mastürbasyonu. Eminim çoğunuz şunu merak ediyorsunuzdur. Neden bu konu? Mastürbasyonun YouTube'daki en popüler tartışma noktalarından biri olduğu ortaya çıktı. Özellikle yaşlı halk arasında. Ergenlik döneminde geride bırakılan bir konu olduğunu düşünebiliriz ama hiç de öyle değil. Aslında fiziksel, duygusal ve psikolojik olarak hala önemlidir. Yaşımız ne olursa olsun hayatımız boyunca. O halde bazı önemli soruları ele alalım. Mastürbasyon 70 yaş üstü erkeklere zararlı mıdır? Erkekler hala hayatlarının bu noktasında mastürbasyon yapmak istiyor mu? Yaşlı erkeklerde cinsel işlev bozuklukları ve kalp sağlığı sorunları hakkında ne düşünüyorsunuz? Derinlemesine araştırdım ve bunun yeterince çalışılmamış bir alan olduğunu keşfettim. Her ne kadar nüfusun büyük bir kesimi için çok önemli olsa da, bilimin neler söylediğini parça parça inceleyelim. Mastürbasyon 70 yaş üstü erkeklere zararlı mıdır? Hemen şunun cevabını vereyim. Hayır, zararlı değildir. En azından genel anlamda sağlıklı olan veya sağlık sorunlarını etkili bir şekilde yönetebilen biri için bu geçerli değil. Mastürbasyon hakkında yüzyıllardır dolaşan kelime oyunu değil, mitlere rağmen körlüğe, saç dökülmesine ya da yaşamı tehdit eden sonuçlara neden olduğu iddialarını modern araştırmalar desteklemiyor. Ciddi kardiyovasküler hastalık gibi spesifik bir sağlık sorununuz varsa, herhangi bir özel aktivite hakkında doktorunuza danışmalısınız. Ancak genel olarak mastürbasyonun kendisi zararlı değildir. Peki eğer zararlı değilse neden sürekli ortaya çıkıyor? Yine söylüyorum, kelime oyunu değil. Yaşlı erkekler için tabu mu yoksa tartışmalı bir konu mu? Kültürel olarak mastürbasyon da dahil olmak üzere samimi etkinlikleri gençlerle ilişkilendirmiş olabiliriz. Pek çok yaşlı insanın ister tek başına ister çift olarak yakın bir biçimde aktif kaldığı gerçeğini nadiren tartışıyoruz. 70 yaş üstü erkekler hala mastürbasyon yapmak istiyor mu?
Şimdi bu soru ilkinden daha karmaşık ve kesinlikle daha ilginç. Kısa cevap, evet, çoğu bunu yapıyor. Ama hepsi değil. Arzu oldukça bireyseldir ve yakın ilgi söz konusu olduğunda normal olanın geniş bir yelpazesi vardır. Yaşlandıkça çeşitli faktörler devreye girer. Hormonal değişiklikler, fiziksel sağlık, akıl sağlığı, ilaçların yan etkileri ve hatta kültürel eğitim. Bu bize bu konularda suçlu hissetmeyi veya utanmayı öğretti. Yine de bilim bunu doğrulayan bazı rakamlar sunuyor. 2010 yılında 14 ila 94 yaş arası 5865 kişinin katıldığı bir ABD nüfus araştırması yayımlandı. 70 yaş ve üzeri erkeklere yaklaşık 184 erkeğe odaklanırsak %27,9'u geçen ay, %46,4'ü ise geçen yıl mastürbasyon yapmıştı. Karşılaştırıldığında 25-29 yaş arası erkeklerde bu rakamlar geçen ay %68,6, geçen yıl ise %83 civarındaydı. 2021'de Norveç'te yapılan bir araştırma 70 yaş üstü 3 kız erkek dahil olmak üzere 18 ila 89 yaşlar arasındaki 4160 kişiyi inceledi. Bu grubun %22,5'u son bir ayda mastürbasyon yaptığını bildirdi. İlginçtir ki 70 yaş üstü erkekler bu konuda aslında daha aktifti. 30 yaşın altındaki genç erkeklerden daha fazla. Burada yalnızca %4,2 geçen ay mastürbasyon yaptığını bildirdi. Bu ilk bakışta şaşırtıcı görünebilir. Ancak gelin bunu ayrıntılı olarak açıklayalım. Neden 70 yaşın üzerindeki erkekler bazı genç erkeklere göre daha sık mastürbasyon yaptıklarını söylüyor? Bir olasılık, yaşlı yetişkinlerin, özellikle de 70 yaşın üzerindekilerin daha fazla hastalığa sahip olmasıdır. Emeklilerse boş zaman, yalnız yaşıyorlarsa daha fazla mahremiyet ya da onlarca yıllık deneyimden sonra yakınlıklarından dolayı kendilerini daha rahat hissederler. Ayrıca eşli sekse izin veren yeni bir ilişki içinde olma olasılıkları da azalabilir. Bu yüzden kendi kendilerini uyarmaya başvuruyorlar. 3. Mahrem arzuya karşı mahrem işlev. En önemli içgörülerden biri mahrem arzunun mahrem işlevden farklı olduğudur. Yakınlık için güçlü bir arzunuz olabilir ancak ereksiyona ulaşmakta veya ereksiyonu sürdürmekte zorluk çekebilirsiniz. Avrupa Üroloji Odağı'nda yayınlanan 2020 meta-analizinin gösterdiği gibi bu açıdan çok büyük farklılıklar var. 70 yaş üstü kişilerde bile samimi arzu %16 ile %80 arasında değişebiliyor. Yani evet, yaşla birlikte azalma eğilimi gösterir ancak hala normal olanın çok büyük bir aralığı vardır. Ancak erektil fonksiyon başka bir hikaye.
Aynı analiz, yaşlı erkeklerin %8 ila %94'ünün 70 yaşında bir dereceye kadar erektil disfonksiyon ED vardı. Ortalamayı hesaplarsak yaklaşık %70'i bir tür ED'den muzdariptir. Bu nüfusun büyük bir kısmıdır ve şu fikre tamamen katılmaktadır. Vücut yaşlandıkça kan akışı ve bazı fizyolojik süreçler değişir. Ancak ereksiyon fonksiyonunun orgazmın tek anahtarı olmadığını unutmayın. Tam ereksiyon olmadan doruğa ulaşabilirsiniz. Bu, ereksiyon olmadan tatmin olmayacağını varsayan erkekler ve partnerleri için bir aydınlanma olabilir. Bu, vücudumuzun zamanla uyum sağlamasının birçok yolundan sadece biri. 4. ED ile ilgili duygusal kaygılar ve fiziksel kaygılar. İlginçtir ki genç erkekler erektil disfonksiyondan da fazla sıkıntı çekme eğilimindedir. Çünkü muhtemelen mahrem işlevlerinde büyük değişiklikler görmeye hala alışmadıkları için bunun bir başarısızlık işareti olduğunu düşünebilir veya partnerlerinin onları olumsuz olarak yargılayacağından endişe duyabilirler. Ancak 70 yaş üstü ve daha fazla yaşam tecrübesine sahip birçok erkek için erektil disfonksiyon aynı düzeyde kaygı veya sıkıntıya neden olmaz. Yaşamın bu aşamasına ulaştıklarında uyum sağlamayı öğrenmiş olabilirler. Manuel uyarım, oral seks, kayganlaştırıcılar ve hatta gerektiğinde ED ilaçları. Buna rağmen 70 yaş üstü erkeklerin sertleşme sorunu yaşadığını bildirenlerin yüzdesi farklı çalışmalarda %6,7 ile %48 arasında değişebilmektedir. 60 ila 70 yaşları arasındaki erkeklerin %70'e yakını sertleşme bozukluğundan rahatsızdı. 80 yaş üstü erkeklerde ise bu oran %38 civarına düşüyor. Bir açıklama, 80 yaşın üzerindeki erkeklerin seksi bir amaç olarak görmeyebileceğidir. Bir zamanlar olduğu gibi refahınızın merkezinde yer alıyor ya da vücutlarının neler yapabileceğine dair beklentilerini ayarlamış olabilirler. 5'in mastürbasyon yapmanın nedenleri. Gençken erkeklerin öncelikle yakın arzu veya fiziksel rahatlama nedeniyle mastürbasyon yaptığını varsayabiliriz. Ancak özellikle yaşlandıkça başka birçok neden olabilir. 70 yaşın üzerindeki bazı erkekler aşağıdaki amaçlarla mastürbasyon yaptıklarını söylüyor.
1. Stresi azaltın veya rahatlayın. Mastürbasyon, özellikle hayatın zor zamanlarında rahatlamanın hızlı ve özel bir yolu olabilir. 2. Belirli bir düzeyde samimi işlevi sürdürün. Kullan ya da kaybet felsefesi. Belirli bir yeteneği veya duyguyu korumak istiyorsanız, ara sıra yapılan solo seanslar zihin-beden bağlantısını korumanıza yardımcı olabilir. 3. Keşif ve merak. Daha yaşlı yetişkinler bile yeni hisleri merak ediyor ya da keşfetmiş olabilirler. Yıllar geçtikçe zevke ulaşmanın yeni yolları keşfedilebilir. 4. Ortağın müsait olmamasını telafi edin. Eşiniz hastaysa ya da erkek bekarsa mastürbasyon yapılabilir. O anda sahip olduğunuz tek samimi salıverme biçimi olabilir. Bazı çalışmalar, 21.967 erkeği kapsayan araştırmalar, bazılarının saf samimi arzulardan çok duygularını düzenlemek, kaygıyı veya gerilimi azaltmak için mastürbasyon yaptığını göstermiştir. Bu bazılarını şaşırtabilir ancak mastürbasyonun birçok amaca hizmet edebileceğini vurguluyor. 6. Kullan ya da kaybet. Araştırma ve klinik gözlemlerden çıkan önemli sonuç şudur: Kullan ya da kaybet. Mahremiyet işlevi elbette yaşla birlikte azalır. Ancak ister yalnız ister çift olarak hiç aktif değilseniz bu özelliğin kalıcı olarak kaybolması daha kolaydır. Sık sık 60'lı, 70'li, hatta 80'li yaşlarındaki hastaların yeniden flört ettiğini görüyorum. Yaşlılara yönelik sosyal kulüplerin ve flört uygulamalarının eski demografik gruplarda daha popüler hale gelmesi bugünlerde alışılmadık bir durum değil. Eğer bir erkek yıllardır yakınlık konusunda aktif değilse ve aniden tekrar atlamak beklenmedik zorluklarla karşılaşabilir. Vücut samimi aktivite eksikliğine uyum sağlar ve bu bazen aşağıdakilere neden olur. Genital bölgeye kan akışının azalması, penis dokularında elastikiyet ve hassasiyeti etkileyen değişiklikler. Yıllarca kullanılmadığında performans kaygısı gibi olası psikolojik blokajlar. Bu değişiklikleri tersine çevirmek zordur ve çoğu zaman çok yönlü bir yaklaşımı gerektirir. Olası müdahaleler, ilaçlar, PDE5 inhibitörleri gibi pelvik taban egzersizleri, yaşam tarzı değişiklikleri veya psikolojik destek için danışmanlık olabilir. 7. Kalp sağlığıyla ilgili hususlar. Bu kalbimi nasıl etkiliyor diye merak ediyor olabilirsiniz. 70 yaşın üzerindeki birçok erkeğin bazı kardiyovasküler sorunları vardır. İyi haber şu ki, samimi aktiviteler genellikle artık daha yorucu olmuyor, hatta çoğu zaman çok daha az yorucu.
Merdiven çıkmak veya tempolu yürüyüş yapmak gibi birçok orta dereceli fiziksel aktiviteden daha iyidir. İyi kontrol edilen kardiyovasküler sorunları olan erkekler için mastürbasyon veya her türlü seks genellikle güvenli kabul edilir. Araştırmalar kalp krizi veya başka bir olay geçirme riskinin samimi aktivite sırasında kalp atış hızının nispeten düşük olduğunu gösteriyor. Ancak en iyi uygulama her zaman doktorunuzla konuşmaktır. Kalp sağlığınız hakkında düzenli kontroller yaptırın. Nefes darlığı, göğüs ağrısı veya baş dönmesi gibi semptomlarınız varsa değerlendirmeye ihtiyacınız var. Herhangi bir yorucu fiziksel veya özel aktivite gerçekleştirmeden önce profesyonel olun. Unutmayın ki ben sizin doktorunuz değilim. Bu çok önemli. Hiçbir YouTube videosu kapsamlı bir değerlendirmenin yerini alamaz. Tüm tıbbi geçmişinizi bilen kalifiye bir tıp uzmanından bilgi almalısınız. 8. Damgalamayı ortadan kaldırmak neden önemlidir? Yaşlı erkeklerde mastürbasyonun hala biraz tabu olması talihsiz bir durum çünkü bu konuşmalar çok önemli. Segmentler arasında 70 yaş üstü insanların da olduğu bir dönemde yaşıyoruz. En hızlı büyüyen çevrimiçi flört, yeni ilişkiler ve hatta birlikte yaşama veya yeniden evlenme gibi durumlar mevcut. Mastürbasyonun rolü de dahil olmak üzere mahrem sağlığın ele alınamaması birçok kişiyi yalnız bırakıyor. Doktorlarıyla bile bu konu hakkında konuşmaktan çekinen veya utanan insanlar, damgalamayı ortadan kaldırarak erkeklerin ve partnerlerinin iş ararken daha rahat hissetmelerini sağlıyoruz. Danışmanlık, tıbbi tedavi veya basit bir şekilde yardım yoluyla bu yaştaki normal cinsel ilişki ve arzu hakkında açık bir tartışma. 9. Çeşitlilik normaldir. Sizlere vermek istediğim en önemli mesaj, normal olanın çok çeşitli olduğudur. 70 veya 75 yaşında sağlıklı bir cinsel dürtüye sahipseniz bu harika. Eğer cinsel dürtünüz nadiren dürtü hissedeceğiniz noktaya kadar azaldıysa bu da tamamen normaldir. İstatistikler geniş aralıklar gösteriyor. Bazı erkekler büyük ilgi görüyor ve orta düzeyde işlevselliğe sahipken diğerleri daha az ilgiye ve daha az işleve sahiptir. Bu ikisi arasında kalan her şey de normaldir. Kendinizi veya başkalarını yargılamaktan kaçınmanız çok önemlidir. Eğer samimi bir şekilde aktif olmak istiyorsanız, bunu güvenli bir şekilde yapmanın yolları vardır. Eğer istemiyorsanız, kendinizi baskı altında hissetmemeli veya utanmamalısınız. Vücudunuz, konfor düzeyiniz ve yaşam koşullarınız sizin için en iyi olanı belirleyecektir.
10. Pratik ipuçları ve dikkat edilmesi gereken noktalar. Düşünüyorsanız size yardımcı olabilecek bazı pratik ipuçlarından bahsedelim. Daha sonraki yıllarda mastürbasyon yapmak veya uzun bir aradan sonra samimi aktivitelere devam etmek. 1. Sağlık profesyonelleriyle iletişim. Doktorunuza sormaktan çekinmeyin. Endişelerinizi göz ardı ederlerse bir sağlık uzmanı bulmak isteyebilirsiniz. Yaşlı yetişkinlerde mahrem sağlık konusunu tartışmaya daha açık olan bir kişi bulun. İkinci ilaçlar. Kan basıncı, kalp rahatsızlıkları veya diğer rahatsızlıklar için kullandığınız ilaçlardan herhangi birinin libido veya ereksiyon fonksiyonunuzu etkileyip etkilemediğini kontrol edin. Daha az ciddi yan etkileri olan alternatifler olabilir. 3. Yaşam tarzı faktörleri. Düzenli egzersiz, imkanlarınız dahilinde, dengeli beslenme ve yeterli uyku. Stresi yönetmek genel sağlığı iyileştirebilir ve bu da kişisel sağlığınıza fayda sağlar. 4. Pelvik taban egzersizleri. O Kegel egzersizleri sadece kadınlara yönelik değildir. Erkeklerin daha iyi cinsel işlev ve kontrol sağlamasına yardımcı olabilirler. 5. Yağlama ve stimülasyon. Bazı erkekler zamanla ciltlerinin hassasiyetinde değişiklikler olduğunu fark ederler. Kayganlaştırıcılar rahatlığı artırabilir ve farklı dokunma yollarını deneyebilir veya oyuncaklar faydalı olabilir. 6. Duygusal refah. Kaygı, depresyon ve yalnızlık samimi arzuları baltalayabilir. Terapi, sosyal katılım, hobiler veya destek grupları aracılığıyla bu sorunları ele alın. Dolaylı olarak libidonuza ve samimi aktivitelerden genel olarak keyif almanıza yardımcı olabilir. 7. Partnerinizle iletişim varsa, bir partneriniz varsa açık iletişim çok önemlidir. Samimi işlevlerdeki değişiklikler konuşulmadığı takdirde korkutucu olabilir. Yeni yaklaşımlar ve yakın ilişkileri sürdürmenin yolları hakkında konuşun. Düşündüğünüz herhangi bir tıbbi tedavi sizi yakınlaştırabilir ve gerginliğinizi azaltabilir. Çok konuştuk ama konuyu birkaç önemli noktaya özetleyelim. Birinci mastürbasyon, 70 yaşın üzerindeki erkekler için bile doğası gereği zararlı değildir. 2. Yaşlı insanlar arasında arzu büyük farklılıklar gösterir. Bir kişinin mastürbasyon yapmak isteyip istemediği ya da partneriyle cinsel ilişkiye girmek istemesi normaldir. 3. Samimi işlev zamanla azalır, ancak oranı ve kapsamı kişiden kişiye büyük ölçüde değişir. 4. Kullan ya da kaybet gerçektir. Samimi bir ifade biçimiyle aktif kalmak, sahip olduklarınızı korumanıza yardımcı olabilir.
5. Kalp sağlığı her zaman dikkate alınması gereken bir konudur. Bu nedenle herhangi bir endişeniz varsa doktorunuzla konuşun. 6. Kişiselleştirilmiş herhangi bir tıbbi sorun için profesyonel tavsiye alın. Bir YouTube videosu, geçmişinizi bilen bir sağlık uzmanıyla gerçek bir danışmanlığın yerini alamaz. Samimi arzu ve işlevin zamanla değişebilmesine rağmen yalnız olmadığınızı unutmayın. Milyonlarca erkek benzer deneyimlerden geçiyor. Bu konu hakkında konuşmaktan kaçınmaya yönelik kültürel eğilimimiz, izole edilmiş gibi görünmenize neden oluyor. Öyle değil. Açık konuşmalar yaparak birbirimize karar vermede yardımcı olabiliriz. Bizi sağlıklı, memnun ve bağlı tutan bilgili ve güçlendirici. Bu videoyu bilgilendirici veya güven verici bulduysanız,